Evet arkadaşlar, bugün altı Eylül bizim günümüz. Yani alt, Balıkesir, Balıkesir altı Eylül ilindeyiz.
Balıkesir'deyiz.
Yani bakın şöyle göstereyim. Kurtuluş günümüz yani bugün. altı Eylül'ün kurtuluş günü gösteriyorum.
Halk oyunları grubunun geçişini izliyorsunuz.
Yani çok güzel bir gün bugün.
Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Bizim diyarımızda bin bir baharı saklar. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek.
Burası mı?
İncidir düz caddede, dağda gezen ayaklar.
Evet, şurası bizim okulumuzda.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi sporcularının geçişini izliyorsunuz. Spor yalnız beden kabiliyetinin üstünlüğü sayılmaz.
Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar şurası
İdrak ve ahlak da bu işe yardım eder.
birazdan ne gelecek Miraç?
Zeka ve kavrayışı kısa olan kuvvetliler,
Ne gelecek birazdan Miraç?
türlü tabaklar gelecek.
zeka kavrayışı yerinde olan daha az kuvvetlilerle başa çıkamazlar.
Evet arkadaşlar, şu an izci grupları geçiyor. Şurası benim okulumun grubu.
Mustafa Kemal Atatürk.
Ne?
Balıkesir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün sporcularının geçişini izliyorsunuz.
Biraz sessiz olacağım çünkü bazı e, ba- daha demin biraz polisler geldi.
Sporda başarılı olmak, bütün milletçe sporun niteliğini ve değerini anlamış olmak ve ona kalpten sevgiyle bağlanmak
Yani sessiz olun biraz dedi.
Hadi
O yüzden
ve onu başka
göster göster.
sessiz olacağım.
görev saymak gerekir.
Şu sessiz olun.
Mustafa Kemal Atatürk. Pehlivanlarımızın geçişini izliyorsunuz. Pehlivan, pehlivan. Gökten iner kartal. Pehlivan öyle olmalı ki kaldırınca Mehmet Ağa'nın tarlasındaki pamuk haralım tartar. Alta düştüm diye yerinme, üste çıktım diye sevinme. Yıkılıp yatmaktır arınız. Allah Allah illallah. Bu yiğitlere alkışlarla diyelim maşallah. Diriliş Mehter takımının geçişini izliyorsunuz. Eski ordunun marşını çalıyor yine mehter. Şahlanan koca mazi, şimdi gözlerde tüter. Şanlı ordu seferde, beraber mehter kat kat. Her biri kartal gibi, askerler kanat kanat.
Evet. Arkadaşlar e, e, ikinci dur dur dur.
Zaferlere şartlanmış çelik kaledir ordu.
İkinci videoya gelin, ikinci videoya.
Tekbir Allah.